Bir araştırmacı ozmoz deneyinde yoğunlukları bilinmeyen X, Y ve Z hücrelerini özdeş ortamlara ayrı ayrı koyduğunda aşağıdaki sonuçları elde ediyor. Ozmoz deneylerinin sonuçlarını dikkate alan araştırmacı bir iki üç yorumlarından hangilerini yapması doğru olur şeklinde soru. Araştırma deneylerine baktığımız zaman e, X hücresinin sitoplazma derişimi artıyor şeklinde ifade edilmiş. E, X'in sitoplazma derişimi e, artıyor ise e, ortam e, hipertoniktir. E, hücre ortamı ise hipotoniktir. E, çünkü e, derişimin artması demek hücrenin su kaybettiği anlamına gelir. E, dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Y'ye baktığımız zaman Y hücresinin osmotik basıncında değişim meydana gelmiyor. E, dolayısıyla değişim meydana gelmediyse ortam izotoniktir. E, hücreyle eşit yoğunluğa sahiptir. E, ve çıkan su ile giren su miktarları eşit olarak da değerlendirebiliriz. Z'ye baktığımız zaman Z hücresi turgor durumuna ulaşıyor ancak hemolize uğramıyor. Turgor durumuna ulaştı, hemolize uğramadıysa Z hücresinde çeper bulunmaktadır. Dolayısıyla çeper bulunduğundan dolayı hemoliz olmamıştır. Çünkü hemoliz demek hücrenin aşı turgor durumuna geçmeden patlaması olayıdır. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman turgor durumuna geçiyorsa ortam e, hipotonik şeklinde değerlendirebiliriz. Dolayısıyla sırasıyla öncülerimizi değerlendirelim. Birincisi X hücresi ortama göre hipotoniktir. X hücresi evet hipotoniktir ortama göre, ortam ise hipertoniktir. Doğru. Z hücresi ortama göre hipertoniktir. Ortam hipotonikse Z hücresi e, hipertoniktir şeklinde yorum yapılabilir. Dolayısıyla doğru bir öncül. ikiye baktığımız zaman Z hücresi hücre çeperi taşıyor olabilir. Evet, patlamadığı için hücre çeperi taşıyor olabilir. Doğru. üçe baktığımız zaman Y hücresine giriş çıkış yapan su molekülleri birbirine eşit miktardır, miktardadır. E, dolayısıyla bu da doğrudur. Çünkü izotonik ortama konulduğu için giriş, giren ve çıkan su miktarları da eşittir. Dolayısıyla bu yorumda doğru. üç yorumda doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur.